Öğretmenim ben canlı ders var mı? Ben. Öğretmenim.
Bıkmaz mısın sen benden, hem benden hem çilemden? Bir gün bıkarsan benden.
Ey maşallah, bu canavara tarla mı dayanır ki?
Yalnız tarla mı damat, koy arkasına vagonu köy.
Bak geliyor şimdi.
دمعك ما جاب عيني دمعك ما جاب.
This is Sparta!
Aleykümselam baba.
Çok güzel lan. Böyle bir bakışı var. Nazar boncuğu olsan çatlarsın lan. Böyle bir duruşu var kanka. Gemi olsan batarsın. Kanka bir gülüşü var. <laughs> Ömür olsan bitersin be.
Dedim ya güzelim. Sana ağladığım şarkının remixini açıp patlamasını da bilirim.
Sevesim geliyor sevesim yine yok.
Get it down in your thick skull. When my thugs them come for. Set large rule kingdoms. Dominion, dominion.
Sigarayı sigarayla yakacak kadar sevenler varmış be. Ben senin hasretinden hiç söndürmedim.
Arkamızdan oyun oynayıp iş çevirenler, sahne sizin, devam edin. Sıra bize gelmesin, dua edin derler ya. Siz hatim indirin.